Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sulu misket köfte yemeği yapacağız. Malzemeler: köftesi için iki yüz elli gram az yağlı veya yağsız kıyma, bir adet rendelenmiş soğan, bir diş rendelenmiş sarımsak, üç yemek kaşığı ince köftelik bulgur, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz. Yemeğimiz için gerekli olan diğer malzemeler: beş yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı salça, bir adet yemeklik doğranmış soğan, bir adet havuç, dört tane patates, tuz ve sıcak su olacak. Hazırlanışına geçiyoruz. İlk önce köftesinden başlayacağız. Soğanı, rendelemiş olduğum soğanı boşaltıyorum. Sarımsağı ekliyorum. İnce köftelik bulguru ekliyorum. Tuz ve baharatları ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber, karabiber, kimyon ekliyorum şimdi. Köfteyi yoğurmaya geçiyorum. Köfteyi iyice yoğuracağım. Yemeğimiz pişerken köftenin dağılmaması için güzelce yoğuralım. Köfteyi yoğurdum. Düz bir tabağa az un serptim. Şimdi küçük parçalar kopartarak elimin içinde yuvarlıyorum ve misket büyüklüğünde şekil veriyorum. Tencereye beş yemek kaşığı sıvı yağını ekliyorum. Yemeklik doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Şimdi soğanın kokusu çıkıncaya kadar kavuracağız. Havucu uzunlamasına dörde bölüyorum. Ve küçük küpler şeklinde doğrayacağım. Soğanın kokusu gelmeye başladı. Şimdi havucu ekliyorum. Havuçla birlikte de iki üç dakika kavuracağım. Karıştırıyorum. Şimdi salçayı ekliyorum.
Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuracağız. Patatesin kabuklarını soyuyorum. Patatesi dörde bölüyorum. Ve büyük küpler şeklinde doğruyorum. Patatesi ekliyorum. Karıştırıyorum. Patatesle birlikte de bir iki dakika daha kavuracağız. Bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum. Karıştırıyorum. Şimdi suyunu ekleyeceğim. altı su bardağı suyu kettle'a koydum, kaynattım. Şimdi ekliyorum. Yemeğimiz pişerken ihtiyaç olursa çok az daha su ilavesi yapabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Yemeğimizi kaynamaya bırakıyorum. Yemeğimiz kaynıyor. Şimdi köfteleri ekliyorum. Elimle tabağın içinden alıyorum ve ekliyorum. Karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Yemeğimiz yirmi beş dakikada pişiyor. Patateslerin çok parçalanmaması için ara ara karıştıralım, kontrol edelim. Yemeğimiz pişti. Şimdi üzerine ince kıyılmış maydanoz serpiyorum. Eğer sevmiyorsanız eklemeye de bilirsiniz maydanozu. Karıştırıyorum. Yemeğimiz hazır. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.